Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz Boarding Info Havacılık Bülteni'ne hoş geldiniz. Şili'nin başkenti Santiago'ya inen LATAM Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz seksen yedi uçağı soyguncuların hedefi oldu. Uçaktaki otuz iki buçuk milyar doları çalmak isteyen hırsızlar güvenlik görevlileriyle uçağın başında büyük bir çatışmaya girdi. Peki bu ilginç hırsızlık operasyonu nasıl sonuçlandı? Detayları haberimizde. sekiz Mart'ta Miami'den gelen LATAM Hava Yolları'nın Boeing yedi yüz seksen yedi dokuz uçağı, Şili'nin başkenti Santiago'da bulunan Arturo Merino Benitez Havalimanı'nda soyguncuların hedefi oldu. Ülkedeki birkaç bankaya teslim edilmesi gereken otuz iki buçuk milyon dolar nakit taşıyan uçaktan indirilecek para, apronda zırhlı bir kamyona aktarılıp yola çıkacaktı. Durumdan haberdar olan on ağır silahlı soyguncu güvenlikten kurtulmayı ve aprona ulaşmayı başardı. Soyguncular ve güvenlik görevlileri arasında çıkan çatışmada bir güvenlik görevlisiyle bir soyguncu öldü. Diğer soyguncular havalimanından üç araçla kaçtı. Kısa süre sonra soyguncular kimliklerini kaybettirebilmek için havaalanı yakınında iki aracı yaktı ve uzaklaştı. Birkaç saat sonra da diğer araç terk edilmiş olarak bulundu. Şili Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü soygun girişiminin tekrarlanmamasını sağlamak için tüm süreç ve protokollerin gözden geçirileceğini açıkladı. Ancak Santiago Havalimanı'nda böyle bir olay ilk kez yaşanmıyor. iki bin yirmide hırsızlar havaalanında bir depodan on beş milyon dolar çalmayı başarırken birkaç yıl önce de havalimanında on milyon dolar çalınmıştı. Hafta içinde yaşanan hırsızlık girişimi başarılı olsaydı şimdiye kadar kayıtlara geçen en büyük soygun olacaktı. Çatışma esnasında paranın bulunduğu LATAM'ın yedi yüz seksen yedi dokuzunun hemen yanında park halinde olan Delta Hava Yolları'na ait Airbus A üç yüz elli dokuz yüzün kuyruğuna çok sayıda mermi isabet etti. Sosyal medyada paylaşılan video görüntülerinde arka plandaki çatışma sesleriyle birlikte Delta uçağının dikey stabilizesindeki kurşun delikleri görünürken havayolu şirketi yaptığı açıklamayla uçağın hasar gördüğünü yalanladı. dört yaşındaki uçak aynı gün yerel saatle yirmi üç otuzda Atlanta Hartsfield-Jackson seferini sorunsuz gerçekleştirdi. Daha önce Boarding Info'da dünyanın farklı yerlerindeki havalimanlarında yaşanan soygun vakalarını detaylı bir şekilde bir videomuzda anlatmıştık. iki bin on dokuzda Brezilya'nın Sao Paulo şehrinde bulunan Guarulhos Havalimanı'nın kargo terminalinde soyguncular yaklaşık üç dakika süren bir operasyonla otuz milyon dolar değerinde altın ve diğer değerli metalleri çalarak kayıplara karıştı. Bu olaydan birkaç ay önce Arnavutluğun başkenti Tiran'da bulunan Rahibe Teresa Havalimanı'nda itfaiyecilerin kullandığı kapıyı kırarak aprona giren bir grup silahlı soyguncu, kalkışa hazırlanan Avusturya Hava Yolları'na ait bir uçağa yüklenen para çuvallarını çaldı, yaklaşık on milyon euro ile kayıplara karıştı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde New York John F. Kennedy Havalimanı'nda Lufthansa Hava Yolları'na ait bir kargo binasını soyan hırsızlar, O dönemki değeriyle beş milyon dolar nakit ve bir milyon dolarlık mücevheri çalarak kayıplara karışmıştı. Havacılık tarihinde bu olay meşhur Lufthansa soygunu olarak geçiyor. Öte yandan on Mart'ta Güney Kore'nin ulusal havayolu Korean Air'e ait Airbus A üç yüz otuz uçağıyla gerçekleştirilecek olan Seul-Manila uçuşunda da mermi paniği yaşandı. Uçak iki yüz on sekiz yolcu ve on iki mürettebatı ile kalkışa hazırlanırken yolculardan biri uçakta iki mermi buldu ve kabin ekibine verdi. Kokpit ekibi durumdan haberdar olduktan sonra uçuştan vazgeçti. Yolcular ve tüm eşyaları uçaktan indirildi. Havaalanı polisi ve terörle mücadele ekipleri uçakta kapsamlı bir arama yaptı. Başka tehlikeli nesne bulunamadı ve uçuş dört saat rötarlı gerçekleştirildi. Uçakta bulunan mermilerin herhangi bir terör faaliyetiyle bağlantılı görünmediği belirtildi. Yetkililer şimdi mermilerin uçağa kim tarafından ve nasıl getirildiğini araştırıyor. Güney Kore gibi görevleri haricinde sivillerin ateşli silah bulundurmasını yasaklayan katı düzenlemelere sahip bir ülkede böyle bir olay yaşanması oldukça sıra dışı olarak yorumlandı. Japonlar yaklaşık sekiz milyar dolar harcadıkları bölgesel yolcu uçağı projesi SpaceJet'i geçtiğimiz günlerde tamamen rafa kaldırdıklarını duyurmuştu. Proje kapsamında üretilen ve sertifikasyon sürecinde kullanılacak olan uçaklarsa teker teker parçalanmaya başlandı. Japon havacılık şirketi Mitsubishi Aircraft tarafından geliştirilen SpaceJet bölgesel uçak projesi kapsamında üretilen prototiplerden biri, Amerika Birleşik Devletleri'nin Washington eyaletinde bulunan Moses Lake Grant County Havalimanı'nda profesyonel bir ekip tarafından parçalandı. Japonya'nın bir zamanlar umut vadeden bölgesel uçak programı tarihin tozlu sayfalarına karışmış oldu. Mitsubishi SpaceJet M doksan varyantı için altı adet prototip üretildi. Parçalanan uçak iki bin on beş yılında üretildikten sonra Mayıs iki bin yirmiden bu yana havalimanında yerde bekliyordu. Uçak sertifikasyon sürecindeki testlerde kullanılıyordu. Uçağın başka bir prototipi Mart iki bin yirmi ikide yine aynı havalimanında parçalandı. Geri kalan dört prototipten üçü Moses Lake Havalimanı'nda, biri ise Japonya'daki Nagoya Havalimanı'nda bekliyor. Mitsubishi yetmiş ila doksan koltuk kapasiteli bölgesel uçak üretme planı doğrultusunda iki bin yedi yılında Mitsubishi Regional Jet programını başlattı. Çok çeşitli aksiliklerle karşılaşan şirket iki bin on dokuzda markayı SpaceJet olarak değiştirdi ve uçağı yeniden tasarladı. Bu revizyonun bir parçası olarak seksen sekiz koltuklu M doksan'la birlikte tanıtılan SpaceJet M yüz isimli yetmiş altı koltuklu yeni model nedeniyle orijinal yetmiş koltuklu varyant rafa kaldırıldı. M yüzün projeye dahil edilme kararı, A B D'li havayolu şirketlerinin pilot sözleşmelerinde belirtilen uçak ağırlığı sınırlarına uyan bir uçağın piyasaya sunulması hedefiyle alındı. Mitsubishi Aircraft, SpaceJet'ler için iki yüzden fazla sipariş aldı ancak sertifikasyon sürecinde yaşanan sorunlar nedeniyle proje sonlandırılmak zorunda kalındı. Japon şirket SpaceJet programına yedi buçuk milyar doların üzerinde harcama yapmasına rağmen uçağı hiçbir zaman piyasaya süremedi. Mitsubishi Aircraft iki bin on altı yılında bölgede dört uçaklık bir filo kurmak amacıyla ilk M doksan uçağını Moses Lake tesisine taşıdı. iki bin yirmide pandeminin yayılması ve finansal baskıların artmasıyla ana şirket Mitsubishi Heavy Industries, SpaceJet programının geliştirilmesini durdurmaya karar verdi. Teknolojik engeller, dekarbonizasyon baskısı ve uluslararası ortaklarla işbirliği yapma zorlukları da dahil olmak üzere çeşitli problemler gerekçe gösterilerek programın sonlandırılma kararı geçtiğimiz ay resmen duyuruldu. Proje durdurulmuş olsa da Mitsubishi yönetimi Gelecekte kendi bünyelerinde üretilecek bir ticari uçak projesine sahip olabilme arzusunu her fırsatta dile getiriyor. Geçtiğimiz haftaki bültende Türk Hava Yolları'nın iki bin yirmi iki yılını büyük bir karlılıkla kapattığını aktarmıştık. Pegasus Hava Yolları da hafta içerisinde iki bin yirmi iki yılına ait finansal sonuçlarını açıkladı. iki bin yirmi ikiyi Pegasus nasıl geçirdi ve iki bin yirmi üçten beklentiler ne? Detayları haberimizde. Pegasus Hava Yolları iki bin yirmi iki yılına ait finansal sonuçlarını açıkladı. Havayolu iki bin yirmi ikide yolcu sayısını yüzde otuz üç nokta yedi artırarak yirmi altı nokta dokuz milyona ulaştı. Pegasus iki bin yirmi ikide cirosunu yüzde yüz otuz dokuz yükselterek iki nokta kırk beş milyar euroya çıkarırken iki bin yirmi iki yılı net dönem karı ise dört yüz otuz bir milyon euro olarak gerçekleşti. iki bin yirmi iki sonu itibariyle iç hatlarda on nokta dokuz, dış hatlarda on altı milyon olmak üzere toplam yirmi altı nokta dokuz milyon yolcuya hizmet veren Pegasus'un bir önceki yıla göre dış hatlarda yolcu sayısı yüzde doksan altı nokta dört oranında büyüdü. Havacılık sektöründe kısmi bir toparlanma gözlemlenen iki bin yirmi iki yılında pandemi döneminde kapasitesini en hızlı geri kazanan havayolu şirketleri arasında en önlerde yer alan Pegasus'un iki bin yirmi iki yıl sonunda iki nokta kırk beş milyar euroya ulaşan gelirleri son normal yıl olan iki bin on dokuza göre yüzde kırk bir artış gösterdi. FAVÖK marjı olarak yıl sonunda yüzde otuz dört nokta bir seviyesine ulaşan Pegasus, dünyada bu metrikte en yüksek performansı gerçekleştirdi. iki bin yirmi iki yılı finansal sonuçlarını değerlendiren Pegasus Hava Yolları C E O'su Güliz Öztürk, deprem bölgelerinden gerçekleştirdikleri yedi yüz seksen beş tahliye seferiyle yüz elli iki bin dokuz yüz elli vatandaşın tahliyesini sağladıklarını ve toplam yüz on bir ton yardım malzemesini de afet bölgesine ulaştırdıklarını açıkladı. Ayrıca afet bölgesine gerçekleştirdikleri uçuşlarda yüz yirmi altı bin dokuz yüz yirmi altı vatandaşı ve kurtarma ekibini bölgeye taşıdıklarını açıklayan Öztürk, iki bin yirmi iki sonu itibariyle Pegasus'un toplam personel sayısının da altı bin sekiz yüz elli iki olduğunu açıkladı. iki bin yirmi üç yılında filosuna katacağı yeni uçaklarla toplam kapasitesini yüzde yirmi oranında artırmayı hedefleyen Pegasus, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında filosundaki uçak sayısını yüzün üzerine çıkarmaya hazırlanıyor. Filosunu yeni nesil uçaklarla genişletip gençleştiren havayolu, sürdürülebilir havacılığı desteklemeyi, kapsayıcılık ve çeşitlilik konusuna öncülük etmeyi, Türkiye'nin dijital havayolu sloganıyla yolcularının seyahat deneyimini kolaylaştıracak dijital teknolojiler ve yenilikler sunmayı da sürdürmeyi amaçlıyor. Pegasus Hava Yolları C E O'su Güliz Öztürk, Ekonomist dergisinin en güçlü elli kadın C E O listesine de girdi. bir Mayıs iki bin yirmi ikide Mehmet Nane'den C E O'luk görevini devralan Güliz Öztürk, Türk sivil havacılık tarihinde havayolu taşımacılığı alanındaki ilk kadın C E O olarak kayıtlara geçmişti. Ekonomist dergisinin bu yıl on birincisini yayımladığı en güçlü elli kadın C E O listesine Öztürk üçüncü sıradan giriş yaptı. Havacılığın karbondan arındırılması ile ilgili projeler tüm hızıyla sürüyor. Hafta içinde Avrupalı imalatçı Airbus her iki motoru da yüzde yüz sürdürülebilir havacılık yakıtıyla beslenen bir Airbus A üç yüz yirmi bir neo ile test uçuşu yaptı. Bu uçuşu Flight Radar üzerinden takip edenlerin bir şey çok dikkatini çekti. Uçuş boyunca bir Falcon yirmi E iş jeti A üç yüz yirmi bir neo'yu çok yakından takip etti. Peki bu takibin nedeni neydi? Havacılıkta kerosenin yerini yüzde yüz sürdürülebilir havacılık yakıtları ne zaman alacak?
Bütün bunları sizin için araştırdık. Avrupalı imalatçı Airbus dokuz Mart'ta Fransa'nın Toulouse kentinde her iki motoru da yüzde yüz sürdürülebilir havacılık yakıtıyla beslenen bir A üç yüz yirmi bir neo ile test uçuşu yaptı. C F M International'ın LEAP bir A motorlarından güç alan A üç yüz yirmi bir neo, sürdürülebilir havacılık yakıtının geleneksel petrol bazlı kerosen isimli uçak yakıtına karşı potansiyel faydalarını değerlendirmek için test uçuşları gerçekleştirmek için kullanılıyor. A üç yüz yirmi bir neo her iki motorda da yüzde yüz sürdürülebilir havacılık yakıtını test eden Airbus'un ilk tek koridorlu uçağı olarak kayıtlara geçerken A üç yüz elli ve A üç yüz otuz M R T T'den sonra bunu gerçekleştiren en yeni Airbus uçağı oldu. Test uçuşu sırasında A üç yüz yirmi bir neo'nun motorlarının arkasında bıraktığı karbondioksit emisyonları içermeyen beyaz izler başta olmak üzere uçuşla ilgili önemli datalar toplamak için bir Falcon yirmi E uçağı tarafından yakından takip edildi. Alman Havacılık ve Uzay Merkezi D L R tarafından özel olarak modifiye edilen takip uçağı, test uçağının sensörlerini kullanabilmek için A üç yüz yirmi bir neo'nun yüz metre yakınında uçtu. Airbus A üç yüz yirmi bir neo'nun uçuşlarının Fransızca yeni alternatif yakıtlarla uçuş anlamına gelen Volkan projesi kapsamında gerçekleştirildiğini açıkladı. Volkan projesi için Airbus'a Fransız havacılık şirketleri Safran ve Dassault Aviation'la birlikte Onera Havacılık Araştırma Laboratuvarı ve Fransa Ulaştırma Bakanlığı da destek veriyor. Şu anda tüm Airbus ticari ve askeri uçakları ile helikopterleri yüzde elliye kadar sürdürülebilir havacılık yakıtı karışımıyla uçma kabiliyetine sahip durumda. Airbus'un hedefi iki bin otuz yılına kadar yüzde yüz sürdürülebilir havacılık yakıtıyla uçan hava araçlarını piyasaya sürebilmek. Geleneksel jet yakıtına kıyasla emisyonları yüzde seksene kadar azaltma potansiyeli nedeniyle havacılık sektöründe sürdürülebilir havacılık yakıtı kullanımına yönelik büyük bir ilgi var. Amerika Birleşik Devletleri'nde hem Ulaştırma Bakanlığı hem de Adalet Bakanlığı JetBlue Hava Yolları'nın Spirit Hava Yolları'nı satın almasını engellemek üzere harekete geçti. Peki bakanlıklar iki havayolunun birleşmesini neden istemiyor? Geçmişte havayolu birleşmelerinin engellendiği başka örnekler var mı? Detayları haberimizde. Amerika Birleşik Devletleri'nde hem Adalet Bakanlığı hem de Ulaştırma Bakanlığı JetBlue Hava Yolları'nın Spirit Hava Yolları'nı üç nokta sekiz milyar dolara satın almasını engellemek için harekete geçti. Adalet Bakanlığı JetBlue ve Spirit arasındaki önerilen birleşmenin antitrust yasalarını ihlal ettiğini iddia ederek federal mahkemede dava açtı. Bakanlık davayı Spirit Hava Yolları'nın ortadan kaldırılmasıyla yolcular adına uçuş rezervasyonu seçeneklerinin sınırlandırılacak olması ve piyasada ultra düşük maliyetli bir havayolu bulunamaması durumunda bilet fiyatlarının artması gibi tüketicilere yönelik olarak algılanan zarara dayandırdı. A B D Ulaştırma Bakanlığı'nın da kamu yararına görülmediği için Spirit'in havayolu işletme sertifikasının devrini önlemek üzere benzer bir süreç başlatması bekleniyor. JetBlue ve Spirit arasındaki üç nokta sekiz milyar dolarlık birleşme haberi ilk olarak Temmuz iki bin yirmi ikide duyurulmuştu. Ancak daha öncesinde Şubat iki bin yirmi ikide Frontier ve Spirit'in birleşeceği duyurulduğu için bu haber şok etkisi yaratmıştı. JetBlue düşmanca bir devralma girişimi de dahil olmak üzere Frontier ve Spirit birleşmesini engellemek için elinden gelen her şeyi yaptı ve bunu başardı. Frontier ve Spirit arasındaki birleşme planları JetBlue ile yapılan anlaşmanın açıklanmasından kısa bir süre önce sonlandırıldı.
Eğer satın alma işlemi onaylanırsa Alaska Hava Yolları'nın Virgin America'yı satın aldığı iki bin on altıdan bu yana A B D'deki ilk büyük havayolu birleşmesi olacak. Temmuz iki bin yirmi birde A B D Başkanı Joe Biden rekabetle ilgili bir yürütme emri imzaladı. Ulaştırma Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı'nı hava yolculuğunda rekabeti sürdürmek ve pazara yeni katılımcıların girmesine izin vermek için işbirliği yapmaya çağırdı. Başkanın direktifi adil rekabetin önemini vurgularken hava taşımacılığı sektöründe rekabeti teşvik edecek ve koruyacak stratejileri savundu. Eğer birleşme onaylanırsa JetBlue Hava Yolları Spirit Hava Yolları'nı satın alarak Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük beşinci havayolu olacak. Birleşme sonrası JetBlue daha düşük ücretler ve iyileştirilmiş uçak içi olanaklar sunarak diğer hava yollarından müşteri çekmeyi amaçlıyor. Ancak bu gelişme JetBlue'nun daha büyük rakipleriyle doğrudan rekabet ettiği pazarlarda fiyatlandırma üzerinde önemli bir etkiye sahip olmasını sağlayabilir. Ulaştırma Bakanlığı yakın zamanda önemli bir havayolu birleşmesini engellememiş olsa da Demokrat Senatör Elizabeth Warren, Eylül iki bin yirmi ikide Ulaştırma Bakanı Pete Buttigieg'e bir mektup yazarak bakanlığın JetBlue Spirit birleşmesini engellemek için gücünü kullanması çağrısında bulundu. Senatör, Ulaştırma Bakanlığı'nın bu tip birleştirmeyi durdurma yetkisine sahip olduğunu ve kamu yararına olmadığı gerekçesiyle bunu yapması gerektiğini ileri sürdü. A B D Ulaştırma Bakanlığı, havacılık endüstrisinin bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki serbestleştirilme kararı alınmasından bu yana hava yolları arasında E O C transferini önlemek için bu yetkisini kullanmadı. Ancak bu gelişme Adalet Bakanlığı'nın engellediği ilk havayolu birleşmesi değil. Temmuz iki bin birde U S Airways, United Airlines ile güçlerini birleştirmeye çalıştı. United, U S Airways'i satın almak istedi. Ancak Adalet Bakanlığı, United Hava Yolları'nın rekabeti önemli ölçüde sınırlaması ve otuzdan fazla rotada non-stop uçuş konusunda tekel olacağı ve orantısız gelir elde edeceği gibi gerekçelerle bu birleşmeye karşı çıktı. U S Airways'in iki havayolunun merkezleri arasındaki rotalarda United'ın en önemli rakibi olması da engellenmeye gerekçe gösterildi. Bu, yirmi birinci yüzyılda A B D Adalet Bakanlığı tarafından engellenen ilk havayolu birleşmesi olarak kayıtlara geçti. Ağustos iki bin on üçte A B D Adalet Bakanlığı, American Airlines ve U S Airways arasında gündeme gelen bir birleşmeyi de engellemek istedi. on bir milyar dolarlık birleşmeye, rekabeti azaltmak ve yolcular için daha yüksek bilet ücretleri nedeniyle karşı çıkıldı. dört havayolunun A B D ticari hava yolculuğu pazarının yüzde sekseninden fazlasını kontrol altına alacak olması itirazın nedenlerinden biriydi. Ancak itirazlara rağmen iki dev birleşerek dünyanın en büyük havayolu şirketini yarattı. Yeni oluşum A B D'deki çeşitli havaalanlarında iniş ve kalkış slotlarının yanı sıra çeşitli varlıklarını ve bazı haklarını satmayı kabul ettiği için anlaşmaya varılabildi. Birleşmenin ardından American Airlines adıyla faaliyetlerine devam edecek şirket, A B D'deki çeşitli havalimanlarında aktarma merkezleri bulundurmayı da taahhüt etmişti. Evet, Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini sizin için derledik. Önümüzdeki hafta yine havacılık dünyasında yaşanan gelişmelerle sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.